Daha iyi misin? Canın yanıyor mu?
Sen benim yanımdayken yanmıyor Leyla abla. Ama diğerleri... Yani o adamların elinde o kadar çok kız var ki. Onlara zarar verecekler.
Sen merak etme, ben hepsini bulacağım. Hiçbir mağdur kıza zarar veremeyecekler artık. Güven bana.
Ben güveniyorum. Sen bana umut oldun. Ben inanıyorum sen diğer kızlara da umut olacaksın.
Elif'ciğim, ailen geldi.
Onlar benim ailem değil.
Ailen. Onlar senin ailen. Bak senin için buradalar. Ve senin için çok endişelenmişler. Kaybolduğundan beri seni aramaktan vazgeçmemişler. Bak, benim sarılabileceğim bir babam yok artık. Ama senin hala böyle bir şansın varken sarıl onlara. Yapma böyle. Refik komiser.
Elif kızım.
Annem. Annem. Ne oldu? Ne oldu sana?
Anne,
Annem.
Ellerine ne oldu?
acıyor anne.
Dur, dur.
Ya.
Tamam, tamam.
İyi misin?
İyiyim, tamam bir şey yok. Leyla abla yardımcı oldu bana, ben iyiyim.
Sayın savcım çok sağ olun. Allah razı olsun sizden. Kızımızı bize kavuşturdu. Anneciğim.
Ben bir şey yapmadım. O benim karşıma çıktı. Çok cesur bir kızımız var.
Canım, bundan sonra hep beraberiz. Korkma. Sayın savcım, bunu kim yapar? Nasıl yapar? Nasıl bir vicdansızlık bu?
Beyefendi biz şimdi bunları konuşmayalım. Elif zor bir süreç geçiriyor. Sizin desteğinizle, rehabilitasyon desteğiyle atlatacaktır tabii. Ama şimdi biraz zaman tanıyalım. Zaten biz size tekrar irtibata geçeriz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun sizden. Çok teşekkür ediyorum.
Allah'ım sizden razı olsun.
Hadi bebeğim.
Hadi gidelim.
Hadi kızım.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi canım.
Leyla abla. İyi ki tanıdım seni Leyla abla.
Ben seni iyi ki tanıdım.
Sen benim için süper kahraman gibi bir şeysin.
Umarım senin gibi olur.
Daha güzeli, daha iyisi olursun. İyileşince gel yanıma.
Görüşürüz.
Çok sağ ol.
Sayın savcım ben geliyorum.